Bu benim 2006 yılında yapmış olduğum, adına İlahi Adalet dediğim bir eserim. Salonumun duvarında asılı. Şöyle bugün ben size evimden paylaşım yapmak istiyorum. Bura benim sık sık paylaşım yaptığım balkonum. Bugün çok güzel. Bahardan kalma, yazdan kalma güzel bir hava var Alanya'da. Bu da benim yapmış olduğum 2018 yılındaki bir çalışmam. Yaradan tektir, hepimiz kardeşiz dediğim, adına adam, insan olarak, eserin adına adam, insan dediğim bir çalışmam. Gene evimin duvarında asılı çalışmalarım var. Ben daha önce de söylediğim gibi öğretmenim. Ayrıca portre sanatçısıyım. Ayrıca Türk Halk Müziği jüri üyesiyim, eğitimliyim yani. İzci lideriyim. Geçmişte hizmet kurslarında öğretmenlere de öğretmenlik yapmışım. Ancak bunların hepsinin ötesinde ben kendim için kendime gerçek bir sanatçıyım diyorum. Bunu da ne zaman demeye başladım, onu da ben sizinle bugün paylaşmak istiyorum. 25 Mart 1999 günü. Ne oldu da öyle demeye başladım acaba? Üretmeye başladım. Kendime ait eserler ortaya çıktı. Ve o günden sonra kendime ben gerçek sanatçıyım demeye başladım. Ben bir gerçek sanatçı olarak sevgiden, barıştan, kardeşlikten yana yol alıyorum. Gücümü Yaradan'dan, alemlerin Rabbi, sonsuz evrenin tek sahibi, hepimizi yoktan var eden Yaradan'dan alıyorum. Ve herkese eşit uzaklıktayım. Sevginin yeryüzüne hakim olması en büyük arzumdur. Savaşlar, kin, nefret bitsin artık diyorum. İnsanlar sevdiklerine zarar vermezler. Birbirimizi sevelim. Birbirimizi ötekileştirmeyelim. Birbirimizi şucu bucu diye ayırmayalım. Bizler hepimiz Adem'den bu yana kardeşiz diyorum. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh diyorum. Ve hepimiz için bugün yeni doğan güne merhaba diyorum şahsım, sizler de adına. Allah'a emanet olun hepiniz. Karabaş'ın sesini duyuyorsunuzdur. O öten ara sıra Karabaş, evet.